Bundan dört beş ay önce sormuştum. Hatmi Şerif dualarında Allah mezzeanna şuyuhana hayrül ceza, işte ondan sonra Efendi Hazretleri. Onu sonra da şöyle eklesek ve Şeyhana Hasan Efendi desek olur mu? Güzel olur buyurdular yani. E ben ekliyorum. Bugün ekledim mesela. Ne yaptım? Kıbleti kulubina El Mahmud dedikten sonra El Hac Mahmudül Ofi dedikten sonra ne dedim? Allah mezarına şu Şeyhana Hasan Efendi dedim. Kusursuz. Yani bu işin aslı budur yani. Yani Rabbim bunu böyle bilmeyi, tanımayı ki haktır. Hakkı hak bilip tabi olmayı nasip eylesin. Ee, öbürler tabi yanlış olur. Tarikat-ı Aliye'mize çok büyük zarar verir yani. Rabbim bir takım şeyleri bekleyenler